Bayılırım.
Oyun gerçekten güzel bu arada. Hani eleştiriyoruz falan filan da oyun gerçekten güzel. Dönüp dolaşıp oynadığımız e, için zaten bunu inkar edemeyiz de. E, bilmiyorum ya. Hani firmada mı bokluk var, developerlarda mı bokluk var? Hani niye böyle abuk subuk bir kampanya yönetmeyi seçiyorlar anlamadım. Yani şey mesela büyük bir... E, sen de mi Hunter seçtin?
Yok yok, ben değiştirdim.
Mesela niye şöyle bir bokluk yapıyorlar onu anlamıyorum. Ee, biliyorsunuz iki ve sekizi büyük e, Fog Whisperer yayıncılarından izlediğiniz zaman lobide şey görmüyorsunuz. Bekleme süreleri bilmem neleri falan. Belki de biz onlar yüzünden, yani onlar daha hızlı lobi bulsun diye daha fazla bekliyoruz. Bunu hiç düşündünüz mü? Çünkü bir, bir Fog Whisperer e, yayıncısı kendi server avantajlarıyla yayına giriyor.
Çok mantıklı.
Ee, yani muhtemelen öyle. Çünkü onlar da şeyi göremiyorsunuz. Böyle on beş dakika yirmi dakika katilde maç beklediklerini göremiyorsunuz. O yüzden bunu söylüyorum. Onlar beklemedikleri için belki de onlara böyle ayrıcalıklar verdikleri için biz on dakika bekleyeceğimiz yere on beş dakika bekliyoruz. Öyle de bir sikko bir durum var ortada. Her şeyin üstüne dediğim gibi yani oyun süresini geçiyor beklemek. Aşırı yanlış yani. Diyorum ya, bir maçın maksimum süreceği on beş dakika ama sen lobide on beş dakikadan fazla bekliyorsun. Ben karakterimi değiştireyim. Bu çok bağırıyor çünkü. En azından kostümümü değiştireyim. Çok bağırıyor. Kendi sesimden bile rahatsız etti beni. Ay ay ay. Babaya olalım.
Olabilir ya. Adamlar sadece kendi eğleniyor yaptıkları oyunda.
Ha, çok çok fazla para kazanıyorlar bu oyundan. Yani bu, bu işi eğlence için yaptıklarını düşünüyorsanız bayağı yanlış düşünüyorsunuz. Bu oyunlardan kürekle para kazanıyorlar arkadaşlar. Ben daha önce de anlattım. Şöyle ufak bir anlatayım. Ee, Dead by Daylight ilk çıktığında kendi oyun yayın stüdyoları yoktu. Yani oyunlar bir yapılan e, stüdyonuz var, bir de oyunu yayınlayan firmalar var arkadaşlar. O yüzden hani bir oyun satın aldığınızda, oyunu açtığınızda önde bir sürü şeyler görüyorsunuz ya, o firmalar. Kimisi oyunun yapımcısı, kimisi oyunun yayıncısı. Yani oyunu yayınlayan, oyunu satan firma. Oyunu satacak firmaları bile yoktu. Sonra o firmayı satın aldılar, kendi firmalarına dönüştürdüler. Behavior oldu falan. Ee, sonra işler büyüdü, işler devam etti. İşte işin içerisine Michael Myers'la beraber artık şeyler girmeye başladı. Ee, isimli lisanslı karakterler girmeye başladı.
Güzel bir ivme kazandı. Tamam, sürekli dengesizlikler vardı, sürekli hatalar vardı ama güzel bir ivme kazanmıştı. Ee, sonra bir yerlerde bir saçmalamaya başladılar. Sonra bir yerlerden böyle bir e, ekstra para beklemeye başladılar. Şöyle düşünün. Dead by Daylight geçen sene sadece Dead by Daylight'ın parasıyla, bu firmanın başka oyunu yoktu. Sadece Dead by Daylight'tan kazandıkları parayla üç tane stüdyo açtılar. Ee, bir tanesini zorunlu olarak kapattılar. Bir tanesi şu single player oyunları biliyorsunuz. Hani ben de aldım yayında ve hani en fazla bir yayın oynayabildik. Oynanacak bir oyun değil. Ee, e, bir tanesi de işte mobil oyun. Hem e, bir tane Dead by Daylight böyle cıvıl cıvıl bir mobil oyunu çıkardılar. Bir de normal Dead by Daylight mobil var. D B D mobil. E, mobil oyun stüdyoları. Yani toplamda üç stüdyoyu besliyordu bu, bu oyun. Hala da besliyor. Yani Project T kapandı mesela. Project T'den vazgeçtiler ama hala o şeyler, e, o stüdyo iş üretmeye, proje üretmeye devam ediyor. E söz konusu Dead by Daylight'e gelince de öyle. Dead by Daylight sürekli çalışıyor. Sürekli çalıştığını şeyden görüyorsunuz. Sürekli bir e, event artık Dead by Daylight'ın hayatında var. Yani sürekli ya iki v sekiz geliyor, ya Chaos Shuffle geliyor, ya işte e, o karanlıklı bilmem neli event geliyor. Bir şeyler geliyor yani sürekli. Her ay yeni bir event çıkıyor. E, üç ayda bir biliyorsunuz patchler var. üç ayda bir işte karakter gelecek, katil gelecek, e, kurban gelecek. Bu geçtiğimiz döneme kadar her ay geliyordu. E, yani Dead by Daylight'ta da ciddi bir çalışan var. Bu e, bu da okey. Yani ciddi boğaz besliyorlar demektir bu. Ama sürekli bir şeylerin yanlış olması beni rahatsız ediyor. Kendimi salak gibi hissediyorum. Çünkü sürekli yapılan şeyler Dead by Daylight'ın para e, kazanması üzerine ya. Yani işte yeni bir karakter getirdik ama neden? Lisanslı. Bunu satın almak zorundasın. Oynayıp puanla muanla alamıyor muyum? Hani çok oynayayım, tamam. Çok oynayayım. Puanla alayım. Yok, alamazsın. Yani lisanslı bir karakter oynamak istiyorsan e, para vermek zorundasın. Tamam. Para verelim. E, yeni gelen lisanslı karakterler önce çok güçlü çıkıyor. E, sonra bug'lı çıkıyor. Sonra bir bug, bug fix durumu oluyor. Lich geldiğinde öyle oldu arkadaşlar. Lich'ten sonra Dark Lord geldi. Dark Lord'da da öyle oldu. Şimdi kendi çıkardıkları karakterler hala bug'lı. Bu Houndmaster karakteri hala bug'lı. Hala doğru düzgün çalışmıyor. Yani böyle bir şey var. Hani bir şeyleri alın, alın, alın ama kurcalamayın. Yani sormayın. Hayatımızda en en büyük fanatizm şeylerini, e, örneklerinden birini oyunlarda yapıyoruz. Bu konularda aşırı mesela tutucuyuz, çok savunucuyuz, gereksiz böyle e, kraldan çok kralcılık yapıyoruz oyunlarda. Halbuki bunların her biri ürün arkadaşlar. Bunlara biz para veriyoruz, zamanımızı veriyoruz e, ve karşılığında da bir şey bekliyoruz. Yani boş zamanımızı bize değerlendir. E, boş zamanımızda bizi eğlendir. Onun için karşılığında para veriyoruz. Zamanınız da para bu arada. Bu insanlar için özellikle. Siz oyuna, oyunda kaldığınız süre boyunca da bu insanlar para kazanıyor çünkü.
O yüzden biz bu e, markalara para veriyoruz ve bir karşılık almamız gerekiyor. Ama Dead by Daylight size karşılığında işte bug'lar, hileler, e, uzun lobi bekleme süreleri, işte oyuncu e, problemleri, toxicity. Onun üzerine mesela benim gibi böyle katil ağırlıklı oynamak isteyenler, katil main'ler e, şöyle sıkıntılar da yaşıyor. İşte tunnel yaptın, işte camp yaptın, işte şunu yaptın, bunu yaptın gibi sorunlar da yaşıyorsun. Eee... Oyun gitgide hani böyle Survivor tarafı oyunun daha kalabalık ya. Yani şimdi burada bir kişiyi mutlu etmek varken dört kişiyi mutlu etmek e, onlar için e, currency, para değeri. Öyle düşünün. Yani dört oyuncuyu mu mutlu etmeyi seçersin, bir oyuncuyu mu? Eğer hepsini mutlu edemiyorsan, ki olması gereken o. Eğer herkesi mutlu edemiyorsan bir kişiyi mutlu etmek yerine dört kişiyi mutlu etmeyi seçersin, değil mi? Dead by Daylight'in yapmaya çalıştığı da bu bence şu an. Çünkü bir Reddit komünitelerini bilmem nelerini ya da yaptıkları soru cevap yayınlarını bir izleseniz e, Survivor'ların şöyle talepleri var ya. Hani e, ben Feng Min oynuyorum. Feng Min'de sırt çantam var. Sırt çantamdaki ayıyı değiştirmek istiyorum gibi bir komüniteden bahsediyoruz. Yani biz burada iki v sekiz lobisi gelmesin. Hani oyunda oyuncu yok ve şu an bunun zamanı değil derken, hani ben on beş dakika, yirmi dakika, on dakikalık bir maç için beklemek istemiyorum derken komüniteden çantamdaki ayıyı değiştirmek istiyorum, böyle bir seçenek gelsin diye şeyler var, yorumlar var arkadaşlar. Ve doğal olarak şey opsiyonları gel- gelecek. Daha fazla kostüm gelecek bilmem ne. Çünkü daha fazla kostüm istiyor Survivor komünitesi. Ya bir Survivor ne isteyebilir ki zaten? Yani Survivor size şey diye e, söylenmez mesela işte e, bullyleniyoruz bilmem ne falan diye. Survivor'ın zaten e, isyanları genelde onu haklı çıkaran isyanlar. Çünkü e, oyunda bir fair play mantığı var herkeste. Ben bunu e, Instagram'da da paylaştığımda çok tepki almıştım. İnsanların kafasında bir fair play mantığı var. Sanki bu futbol ya da basketbol oyunuymuş gibi. E, katilden çok adil olmasını bekliyorlar mesela. Katil tunnel yapmasın, camp yapmasın. Böyle bir mantıkları var ve e, tunnel'a yakın olan hareketler bile bu katilin işte kötü bir oyuncu olduğunu, işte bilmem ne anasının bacısının kalmayacağı durumlara kadar gidiyor. E, o yüzden kurbanların isyanları genelde haklı. Yani bunu, bunu bile söyleseler haklı oluyorlar. E katil tarafına baktığın zaman zaten sesin çıkmıyor. Çünkü az oyuncu var. Yani bizim bu kadar lobi bekliyor olmamızın sebeplerinden biri de bu. E, az oyuncu var, az katil var. E, üstüne sen Survivor'lara destek olmaya, kurbanlara destek olmaya devam edersen katil sayısı gitgide azalacak. Ve en son kurbanlar kendi aralarından katil seçmeye başlayacaklar diye de üzülmüyor değilim. E çünkü sen oyundaki katilleri hayattan soğutursan, şu an oyunun ortalama kırk bin falan aktif oyuncusu var arkadaşlar Steam'de. Ee, Steam dışındakileri düşünürseniz de toplamda yetmiş bin falan aktif oyuncusu var. Average yani ortalama. Ee, Ve bu oyuncuların çok düşük bir kısmı katil. Öyle düşünün. Ve katil e, oyuncular artık bu oyundan illallah edip başka oyunlar oynamaya başlarlarsa e, şu an bizim lobide olduğumuz gibi, şu an bizim lobide yaşadığımız gibi e, her maça iki tane bot atıyor olmak yerine bot katillerle oynayabilirsiniz bu oyunu. Yani gidişat ona, ona gidiyor şu an.
Aynen.
Durum, durum bu. Uzun bir monolog yaptım biliyorum ama işte gördüğünüz gibi lobi bekleme süreleri o kadar uzun ki hala boş zamanımız var. Hala maç bulmadı. Çok uzun konuştum ve hala maça giremedik mesela.
Şu an dokuzuncu dakikadayız.
Bizler müşteriyiz arkadaşlar. Bunlar ürün ve biz bunu satın alıyoruz. Hem zamanımızla hem paramızla buraya yatırım yapıyoruz ve karşılığında aldığımız muamele doğru olmalı. Yani bilmiyorum. Benim yani YouTube kanalım falan olmasa emin olun girmem bu oyuna. Bir süre girmem yani. Ben e, Onryo paketiyle beraber oyunu bırakmıştım. O zaman çok hile vardı mesela. Yani çok bariz hileler vardı. İnsanlar havada uçuyordu. Oyuna girer girmez canlar bitiyordu falan. O kadar spesifik hileler vardı. Ve önlem alamıyorlardı. E, o yüzden bırakmıştım o dönem. Ama şu anki oyunun durumu daha kötü bence. Şu an daha da kötüye gidiyor. Mesela mobili kapatıyorlar. Mobil desteğini bitiriyorlar. Ee, yani mobil oynuyorsanız haberiniz olsun. Project T'yi kapattılar. Ee, solo çıkardıkları oyun tutmadı. Ee, peki bu kadar mantıksızlığa rağmen hiç mi birisi çıkıp da biz ne yapıyoruz demiyor ya da demiyorlar? Katil oyun bulması neden bu kadar uzun? Az önce uzun uzun onu anlattım işte. Katil oyun bulması uzun çünkü dediğim gibi katil oyuncu yok arkadaşlar çok fazla ya. Şu oyunun e, şu çekilecek bir e, derdi değil gerçekten. Elde ettikleri para yetmiyor mu, yetiremiyorlar mı? Dediğim gibi üç tane server, üç tane stüdyo açtılar arkadaşlar. Bu oyundan kazandıkları parayla tek gelirleri bu oyun. Yani başka bir gelirleri yok. Yani mobili de Dead by Daylight e, olarak düşünmüyorum. Hadi onu da çıkardım. Onu da mobil stüdyolarına saydım. E, mobilden desteklerini çektiler. Mobili kapatıyorlar. E, doğal olarak yine tek gelir kaynakları Dead by Daylight. Ne yapacaklar? Daha fazla lisans anlaşması yapacaklar. Şimdi işte duyurulan birkaç tane lisans katil ve kurban geliyor zaten. Daha fazla lisans yapacaklar. Oyunda daha fazla lisanslı katil ve kurban olacak ve siz o onlara mecburen para vermek zorunda kalacaksınız. Ve onlardan brüt paralar toplayacaklar. E, oyun daha fazla platformda, daha fazla e, şeyde oynansın diye de daha fazla şey durumları var. Evet, Five, Five Nights at Freddy e, geliyor mesela.
Daha da gelecekler var bu arada. Yani e, çünkü adamlar roadmap'lerini açıklamışlar. Hani e, ay ay ne yapacaklarını açıklamışlar. Orada baktığın zaman şeyleri görüyorsun. Hani katil, lisanslı katil. Arada böyle parantezleri var. O yüzden o, o, o anlaşmaları çoktan yapmışlar. Yani ne geleceği az çok e, belli. Lisanslı bir şey gelecek ve yine paramızı vereceğiz. Bunun dışarısında hani lisanslı kostümler falan filan da var. Şimdi oyunu çok seviyorsundur. Kostüme para verilir bu arada. Yani oyundan keyif alıyorsan bu karakteri bu kostümle de oynamak istersin, öbür kostümle de oynamak istersin. Ama oyunun tadı kaçtıkça yani keşke bu oyuna bu parayı vermemişim hissi yaratmaya başlıyor insanda. Kendini salak gibi hissediyorsun. Mesela oyunun en büyük salaklıklarından, yani kullanıcıyı en büyük salak gibi hissettirdikleri mevzulardan biri de Rift. Arkadaşlar bu e, sizin cebinizden parayla e, katılabildiğiniz bir premium sistemi. Yani e, diğer oyunlarda mesela aylık olan bir durum. Burada da yine premium ve premium olursan başka bir avantajların falan var. Ama şöyle bir aşağıya baktığınızda yirmi altı sayfa görünüyor. Arkadaşlar premiumlar yirmi altı sayfa normallere göre, bedavalara göre daha avantajlı şeyler kazanacaklar. Peki ilerliyoruz şimdi. Ee, sayfa on birde bitiyor. Sayfa on birde premiumların bütün çıkarları, alacakları harici özellikler bitiyor. Sayfa on ikiden sonrası boş. Sayfa on ikiden sonrası e, premium'u olmayanlarla aynı Blood Point'i kazanıyorsun. Ve premium için dediğim gibi yani şu e, Auricsel'lerden bin yatırman gerekiyor. O da belli bir para. Yani bakalım bin ne kadar mesela şu an. yedi buçuk dolar arkadaşlar. yedi buçuk dolar veriyorsun ve sadece on sayfa kostüm kazanıyorsun. İşte bunun içerisinde boşluklar da var tabii. Yani e, işte bak burada boşluk var mesela. E, burada yine Auricsel'lerin bir kısmını sana tamamlatıyor. E, çok fazla arada hani bu işleri sev- sevenler, kullananlar illaki var ama çok fazla boş şey de var arada. Hani işte logonuzu, profilinizi falan filan değiştiren incik boncuk şeyler de var arada. Yani gerçekten böyle paramın karşılığını alıyor muyum diye düşünüyorsan buradaki kostümlerin çoğunu, çoğunu giymeyeceksiniz bile eminim yani. Yani durumlar böyle. İnsanı resmen keriz yerine koyan bir rift, rift sistemi var ve bu önceden böyle değildi yani. Son, son dönemlerde buna geçtiler. on sayfa premium avantajın oluyor. Başka olmuyor. Evet, bakalım. on beş yirmi dakika beklediğimize değecek mi?